Gökyüzünün derinliklerinde yıldızların arasında yaşayan bir prenses vardı. Ay Prensesi Mira. Her gece dünyamızı yukarıdan izler, çocukların mutluluğunu düşlerdi. Bir gece gökyüzünde gezinirken muhteşem bir şey keşfetti.
Sparkle, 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 I go brush my teeth. With a smiling face, I say hello.
Yıldız tozlarından örülmüş, gümüş gibi parlayan sihirli bir salıncak.
Splashing, splashing, I go wash my face.
Ama bu özel salıncağın bir sırrı vardı.
With a cheerful grin, I say hello.
Sadece içten gelen bir dilekle sallanabilirdi. Mira kalbinin en derin yerinden bir dilek tuttu.
Fluffy, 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 bouncy bubbles.
Dünyadaki tüm çocuklar her gece en güzel rüyaları görsün.
I wash my hair so clean, make it smell nice.
O anda salıncak gökkuşağının tüm renkleriyle parıldadı ve usulca sallanmaya başladı.
Fragrant, fragrant, like pretty flowers. With a cheerful grin, I say hello.
Şimdi her gece uyumadan önce gökyüzüne baktığınızda belki Mira'nın gümüş salıncağını görebilirsiniz. Tatlı rüyalar getirmek için hala sallanıyor, çocukların hayallerini süslüyor. Bu büyülü hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve düğmeye basmayı unutmayın. Her hafta yeni masallarla buluşmak üzere.